Kardeşim, kardeşim 4 yaşında küçük bir oğlum vardı.
Hayır, hayır hanımefendi, görmedik.
Sen onu gördün mü bir yerlerde? Ali, Ali, aman tanrım. Ali, Ali. Hanımefendi, 4 yaşında küçük bir oğlum var. Sarı gömlekli. Gördünüz mü onu? Ah, görmediniz mi? Hayır.
Hayır, görmedim. Hayır, bilmiyorum.
Ali. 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 Ali burada ne yapıyorsun? Her yerde seni aradım Ali. Hadi gidelim.
Kardeşim, sen de bir şeyler yemelisin.
Hayır, teşekkür ederim.
Hanımefendi, çocuk uzun zamandır aç. Bırakın yesin.
Tamam, peki o yesin. Ben burada bekliyorum.
Aa, anne çok acıyor anne. <laughs> Gerçekten çok canım acıyor. Anne çok kötü mide ağrım var.
Anlamıyorum, her şey çok iyi. Neden bu ağrıyı çekiyor böyle?
Hiç geçmedi, hiç
Ah tamam.
Canım, burası mı acıyor?
geçmedi. <laughs> Evet, tam olarak orası.
Hemen bir doktor çağırıp geliyorum.
Anne çok acıyor.
Beni bekleyin lütfen.
Hiç geçmedi anne.
Tamam, tamam.
<laughs> Anne bir şey yap lütfen.
Devam et canım, devam et.
<laughs> Lütfen çok acı çekiyorum. Anne <laughs> hiç geçmedi. <laughs>
Elin iyi mi?
Ne oldu Sabah? Hala uyanıksın.
Evet anne. Bir türlü uyuyamadım.
Bir şeyler düşünüyorsun. Bu yüzden hala uyanıksın değil mi?
Hayır anne. Ne düşünüyorsun?
Bir şey var. Seninle konuşup konuşmamam gerektiğini bilmiyorum.
Ne zamandan beri benimle konuşmadan önce düşünmeye başladın anne? Yoksa babamla ilgili bir şey mi var?
Baban bugün garip bir şey söyledi Sabah. Evliliğinle ilgili bazı sorunları olabilir.
Hangi sorunlar?
Nasıl bilebilirim? Babanı tanımıyor musun sanki? Karar verene kadar hiçbir şey söylemez. Ama bence içi bu kararla rahat değil. Kalbi belki de Cihanzay'ı bir seçiyor, bilemezsin. Her şey bir yana, Sara'yı gördükten sonra kendimi gerçekten kötü hissettim. Ağlama şekli. Sadece bir kocayı kaybetmenin acısı değilmiş gibi hissettim. Çok üzülüyordu. Yüzünde büyük bir trajedi vardı. Onunla özel olarak konuşsam mı acaba?
Ama şimdi evinde olmalı. İstersen numarasını ver, onunla ben konuşayım.
Tamam. Ama şimdi uyumalısın kızım, tamam mı? Dinlen.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
Ali, bütün bunları neden yaptın? Feyza çok şey yaptın bizim için.
Yavaş yavaş ye. Dünden beri hiçbir şey yemedin.
Çok güzel. Anne, artık biz burada mı yaşayacağız?
Hayır canım, hastanede sadece hastalar kalıyor. Ve ablan şimdi kesinlikle çok iyi. Tanrı'ya şükürler olsun ki Nimra'nın tüm raporları temiz. Bir enfeksiyon kapmasından çok endişelenmiştim. Bak Sara, seni kız kardeşim olarak görüyorum. Bu yüzden evinize geri dönmenizi gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Burası çok kötü bir dünya Sara ve siz çok masumsunuz. Böyle hayatta kalmakta zorlanabilirsiniz.
Ama Feyza...
Tüm eğerleri, amaları unut. Sadece bir kez olsun oraya git. Belki seni tutarlar. Sara dinle. Kötü bir şey söyleseler bile sadece çocuklarının iyiliği için dinlemeye devam etmelisin. Bir anne çok saygındır. Tanrı cennetin onun ayaklarına gönderdi. Bu aşamaya ulaşması için birçok imtihandan geçmesi gerekir. Beni dinlersen geri dönmelisin derim. Lütfen beni dinle.
Nasıl geri dönebilirim ki? Herkes beni orada lanetlenmiş gibi görüyor. Lanetim yüzünden evimden atıldım. Erkek kardeşimin evine gittim. Yengem içeri girmeme izin vermedi bile. Kapıdan kovdu. Lanetim yüzünden. Şimdi lanetlendiğime ben de inanmaya başladım. Bu yüzden sevgili kocam dünyayı terk etti. Bundan büyük ne lanet olabilir? <laughs>
Evet. Hı. Tamam, şimdi çıkıyorum ben, tamam. Cevat lütfen çabuk ol, mahkemeye geç kalacağım.
Cevat, kahvaltısını bitirene kadar onu hiçbir yere götürme, tamam mı?
Anne, lütfen gitmeme izin ver. Söz veriyorum, yarın güzel bir kahvaltı yapacağım.
Kesinlikle hayır. Sağlığını hiç umursamıyorsun. Evlenmek üzeresin. O zaman ne olacak? Bence işinden izin almalısın, tamam mı kızım?
Anne daha nasıl izin alabilirim? Düğünden önce izin alacağım zaten. Hadi Cevat lütfen çabuk ol. Hadi.
Cevat, evlendikten sonra sağlığına dikkat etmelisin.
Lütfen lütfen.
Onu zorlamak zorunda kalsan bile.
Tamam iyi. Acele etmeliyiz ama. Hoşça kal hadi. Çabuk Cevat hadi çabuk gidelim.
Yemek yememe izin verir misin lütfen?
Acele et hadi.
Hoşça kal.
Hoşça kal anne.
Hoşça kal oğlum.
Hoşça kal.
Tanrı onları korusun.
Sen çok cesur bir kızsın. Şimdi elinin daha da iyi olduğunu göreceksin.
Abla, ben cesur bir kızım ama annem çok endişeli. Onunla konuş.
Neden? Bebeğinize ne oldu? O kesinlikle çok iyi durumda. Ali, ablanla oturmaya devam et. Annenin doktorla görüşmesi gerekiyor.
Nimra, İman'ı al yanına canım. Onu güvenli bir şekilde yanında tut, tamam mı? Ali, Nimra'yla kal. Hadi gidelim.
Cici. Cici bebek. Tatlı bebek.
Cihan Zahip, bunu almalısın.
Hayır amca, senden para alamam.
Al, al, sen ve ben ayrı değiliz. Her neyse, bu Saba'nın babası olarak onlarla ilgili. Bu benim görevim, yani...
Sadece bu küçük şey için mi beni yabancı yaptın? Bunu söylerken bu evle sizinle hiçbir ilişkim yok mu?
Ah canım, duygusallaştın. Ben de aynen böyle söyledim. Şimdi bak, evlerine giderken kahvaltı et. Bu bir yas evidir ve akrabaları olmak, onların refahına dikkat etmek bizim görevimiz. Ve bir şey daha.
Raziye ile konuş ki o gün için yiyecek masraflarını karşılayacağımızı bildir, tamam? Biliyorum, onun anlamasını sağlayabilirsiniz.
Merak etme. Onunla konuşacağım.
Otur şöyle. Ne oldu anlat bana. Hala eve gitme konusunda endişeleniyorsun değil mi?
<laughs>
Ama neden?
Beni asla kabul etmeyecekler, bunu biliyorum. Geri döner dönmez beni suçlamaya başlarlar. Çocuklarımın önünde beni aşağılayacaklar onlar. Çocuklarım hala masum. Gerçek ve yalan arasında ayrım yapamazlar. Ve çocuklarımın önünde saygısızlık yapamam ben.
Belki de böyle düşündüğün gibi bir şey olmaz. Sen bir kere oraya git. Başka bir şey yoksa çantanızı getirin buraya.
Evet.
Bak Sara, çocukların çok hassas durumdalar. Tüm yükü onlara yüklememelisin. Onlar için bu tahammül edilemez bir şey. Al bunu.
Ah, hayır, lütfen bunu isteyemem.
Aa hayır. Kız kardeşinden para almaktan neden utanıyorsun? Lütfen al bunu. Başka bir şey olursa bana söyle. İşte burada cep telefonun. Numaramı içine kaydettim ben.
Ama bu kapalıydı.
Pilim bitmişti, şarj ettim. Şimdi gayet iyi çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Bence bizi rahat bırakmayacak bu. Kesin bu eve gelecek. Ama ben de Fahira'ysam onu bu eve asla almayacağım. Görür o gününü bakalım.
Senin sayende bu zor günleri yaşıyoruz. Kaç kişiye cevap vermeye devam edeceğiz? Ve bize kim inanır söyle.
Annem haklı. Aklından çıkmış olmalı herhalde. Kayınvalidemlere ne diyeceğim ben, söyler misin bana? Ne diyeyim onlara? Sarayı neden evden attık ki zaten?
Sen sadece dünürlerini düşünüyorsun. Çok bencilsin sen.
Haksız değil. Birkaç gün daha beklemeliydin. Bize her yerden saygısızlık ettiniz. Rahil benim hakkımda ne düşünüyor olmalı? Oh, inanamıyorum bu durumları yaşadığıma.
Vay canına anne. Şimdi abimi mi düşünüyorsun? O hayattayken bu aşk neredeydi? O zamanlar o sizin için sadece para makinesiydi. Ondan para almaya devam ettin.
Kapa çeneni. Annemle böyle konuşma. Tansiyonu yükselecek yine.
Onu düşünmeli miyim? O beni düşünüyor mu? Abimle birçok kez onun yüzünden kötü konuştum ben. O benim kardeşim değil miydi?
Anne, anne.
Anne!
Anne iyi misin?
Anne!
Beni rahat bırak. Defol git, defol.
Git biraz su getir çabuk. Niye duruyorsun?
<laughs>
Anne tamam, yok bir şey. Sakin ol lütfen.
Neden şimdi geldin?
Çocuklarımın bazı önemli eşyalarını alacağım. Ve bana ait olan şeyler.
Annem evde değil. O geldiğinde sana bir şey verip vermemem gerektiğini sorarım.
Dünya korkmuş insanları daha çok korkutuyor. Her zaman korkularınızla savaşmalısınız.
Sadece önemli olanlara ihtiyacım var. Kimseye sormama gerek yok. Eşyalarımı alıp gideceğim.
Pekala. Eşyalarını al ve annem dönmeden git buradan.